Arkadaşlar yine tekrar bir hasta ziyaretine eve giriyorlar. Göl Feneri'nin poşetlerle beraber yardım poşetlerle beraber gidiyorlar. Allah yardımcı olsun.
Abinin ceketi ha. At artık abla. Abla Allah için bırak, acelem var ya. Dükkana gideceğim.
إيه.
Hala
تفضل.
Selamünaleyküm.
Mustafa. Hadi bu عمو.
Şimdi bir saniye.
Bu şuruk ablası.
Orhan Bey sen kısaca tanıt da neredeyiz şu anda?
Tabii. Şu anda Nur ailesinin evindeyiz. Yani küçük kız.
Nur Bebek.
Nur Bebek.
Televizyonda meşhur Nur Bebeğimiz.
نور بجوز خايفة.
Şeyden diyor Nur çekindi biraz, sakaldan diyor çekindi.
Olsun.
Şimdi bu kızın hem kalçası hem üç tane
Nasıl? Güzel bak.
O Nur Bebek mi bu?
parmağı yok ayağında.
Benim.
Nur Bebek.
Evet.
Nur bebek.
Şu.
Bu.
O zaman onu bir resmini çekelim be. Bir şey olmaz ya.
إيه لا انت أحسن.
Atın. Bak. Oh mama.
إيه.
Oh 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 oh. Bak.
هاي نور.
Bak.
خير خير خير.
Yaralarını falan görmüş müydün?
Hadi.
خير لا.
Hadi.
Nur bebeğimiz bu.
La la la.
Evet. Tamam kızım tamam, beni görmesin ben şöyle
Korkma korkma.
لا لا.
yapayım. Tamam.
Nur bebeği çektik inşallah.
Değil mi?
Şimdi o Suriyeli kardeşimizin evindeyiz.
Ablacığım.
Arkadaşlar bilgi verecekler. Buyurun siz.
Hocam bu aile işte Binnicli, İdlib'in Binnic kasabasından. Evleri atılan füzeden dolayı evleri yerle bir oldu. Adam kızını beton blokların altından çıkardı.
Yani duyduk onu.
Ati surta lehekil şehit. Ondan sonra şöyle bunu hemen tuttuğu gibi çıplak ayakla, onu söylüyor özellikle, çıplak ayakla hududa kadar, kapıya kadar getirmiş. Farkında değil.
احنا حاطينه.
İşte şehit olan bu kız beraber evleri yerle bir oldu.
Ha, şehit oldu mu çocuk?
Şehit olan kız bu.
Zaten buna benziyor.
Allah rahmet eylesin. Şehit olan Suriyeli kardeşimin çocuğu.
Evet. Ondan sonra bu küçük kızı getiriyor buraya hastaneye, İskenderun'a.
Allah rahmet eylesin diyerek.
Evet.
Kapıda diyorlar ki ya ayakkabın yok <laughs> adama. Adam bakıyor ayakkabısı yok. Terlik veriyorlar o idareten. Terlikle geliyorlar buraya ve 3 ay oldu geleli buraya. Hastanede بالمستشفى شهرين ضلوا ما؟
إيه نور إيه.
Şahrayn. 2 ay hastanede tedavi gördü. Tedavi bittikten sonra İşte <laughs> şey, maşallah.
Maşallah. Maşallah var, geçmiş olsun.
Allah bağışlasın.
Tedavisi bittikten sonra dediler ki biz gidemeyiz. Eğer yardımcı olursanız burada kalalım.
هاي كتير حلوة. شو كوزال.
Bu diyor kızım çok güzeldi diyor ama işte Rabbil Alemin.
Allah rahmet eylesin. Allah cennet eylesin.
الحمد لله.
Aynı zamanda en büyükleri yok, bir tane Ahmet var.
Bundan herhalde büyüğü mü oluyor bu? En büyük bu mu oluyor da? He.
Ahmet var. Ahmet'in küçüğü, sonra bu, ondan sonra Nur.
ايه 7 سنين.
He.
Sabah.
Vay yavrum.
Ahmet Eşkat?
7 yaşında.
أحمد 9.
Tisa. Bir tane Ahmet adında çocukları var, o da 9 yaşında.
9 yaşında.
Ha.
Şimdi o ev yıkıldığı zaman bu bayan da yine şeyde kalıyor, blokların altında. Omuzunda ve şu kalçasında bir rahatsızlığı var. Hamile olduğu için tedavi göremiyor bu.
He.
Biliyorsunuz radyasyon var ya,
Ha.
Anladım anladım.
Evet.
film çekilemiyor.
Film çekilmiyor.
Şimdi doğum yapmasını bekliyorlar. Ondan sonra tedavisini yapacak.
Vay.
Artık kadın toparlanmıyordu ama şu anda toparlıyor. Artık kalıcı bir, inşallah kalıcı bir şey olmaz.
İnşallah. İnşallah olmaz.
İnşallah.
Doğumdan sonra kurtarır inşallah.
Allah şifa versin.
Amin. Eşi dedi ki işte ben boş kalmayayım. Madem ki burada kaldık, bana da iş bulun.
Tabii.
Şu anda su taşıyor yani damacana.
Rızkını ya.
Ha.
Anladım.
O iş taşıyor.
Çalışkanlar öyle kimseye de muhtaç değiller hiç Allah'a şükür.
İyi maşallah.
Elhamdülillah.
Yani iffetli olan, düzgün şey
İyi.
Aynen öyle.
Aferin.
olan aileler kesinlikle bedava
İyi.
Bu bayanın da kem ahuki fi bilşam?
para almak yok yani. Biz de zaten bunlarla
Kem
9.
ilgileniyoruz şu an.
Tisa? Maşallah.
عندي 2 مصابين وواحد مات، وهلا على أساس 2 بدهم يجوا 3.
İki tane diyor kardeşim, erkek kardeşim vuruldu şu anda Şam'da.
Vay, Allah rahmet eylesin ya.
بس ما عم بيقدروا يطلعوا.
Bir tanesi de vuruldu, öldü, vefat etti diyor, şehit oldu İnşallah.
جيت صوت اختها، اجت الشرطة.
Adı ne bunun?
Bu Ahmet.
Ahmet.
أحمد جيب الصورة.
Ahmet.
Hadi.
Al bakalım kardeşini.
Tamam, Ahmet Efendi'yi çektik. Ablasını çektik, rahmetli ablasını. Allah sabırlar versin.
سلم على خالك اليوم أنا سديت لما بقول أخي أخوك هذا.
Ya.
Şimdi ben hani ailece tanıştık haberlerde.
Ya. Tamam, çocuk ölmüş yazık. Allah rahmet eylesin.
Demin dedim ki izin aldım dedim size geleceğim.
Tamam. Tamam Ahmet. Tamam.
حاج أحمد تمام يعني عم بقول لك خلص.
Büyük kardeşiniz size gelecek dedim yani benden dolayı. Büyük kardeşiniz size geleceğim. Bunlar yanlış anladı. Zannetti ki Suriye'deki erkek kardeşleri buraya gelmiş.
He.
Biz sevindiler.
Evet.
Dedim ki ben kardeşimden geleceğim.
He.
Şimdi ondan sonra bize yaptı.
مين؟
Şeyi göstereyim size.
فوت تعال هون، تعال هون.
O şehit olan kızın resmi de var bende. Ölmüş şekli var bende.
ايه
Çekiyorum ben.
Şeyleri atarız, görüntüleri biz size atarız, siz bize verin abi inşallah. Böyle şey
أورهان.
İnşallah.
yapalım. Görüntüleri şeyde atarız.
Tabii.
Bilgisayar alırız arkadaşlardan inşallah.
İşte demin resmini gördüğünüz kız buydu.
He.
He, yanında.
O güzel kız bu işte.
Allah rahmet eylesin ya. Allah anasına babasına ecri sabır versin.
Amin. Şu kız işte.
Ha. Nur Bebek. <laughs> Nur Bebek.
Gel biliyorum ben göstereyim. Gel kızım, gel.
Bunun da ayağı alçıdaydı, yeni söktürdük. Bu kız da şey yürüyor yani peltek peltek yürüyor şu anda. İnşallah düzelirler.
Hangisi? Bu ayak mı?
Onda üç parmağı yok.
Neresi doğru üç parmağı?
Maraz.
Açabilir mi yara yoksa?
Bu mu?
وين رجليتها السابعة هذه؟
Bitti.
بس هات. تفضل.
Ne? Ay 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 ay.
Ha, bak.
Bu sitemizde bunun yaralı yani açık
Nur Bebeğin yarasını gösteriyoruz.
İşte
hali falan var.
Ha, parmakları evet. Parmakları yazık ki öyle kalmış. Allah acı sabır
O da açıyor artık.
İki parmağı koptu.
versin ya Rabbi ya Resulallah ya.
ايه هون كمان.
Daha sırtı yarık.
Ay, Allah acı sabır versin. Allah şifa versin inşallah.
Bu var mı şimdi yaralı?
bu kızın işte kalçası şöyleydi. Şu alttaki kalça böyleydi işte.
Kameraya da.
He, gördüm ben, gösterdim. He, aa.
Az daha ileri.
Dur abi bir dakika. Hakikaten çok yaralı yazık.
Bir de ayağını göstereyim eski yani iyileşmeden önceki hali.
Onun Nur Bebeğin iyileşmeden önceki hali mi o?
Ayağı da bu. Ayak tabanı şu küçük kızın.
Mesela iyi toparlamış. Çocuk olmayacak mı?
Elhamdülillah. İşte 2 aydan beri hastanede.
Hayır, bu benim.
Vay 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 vay.
Bu benim ablam.
Tamam abi, teşekkür, tamam.